Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu gerçek sayıların üslü ve köklü gösterimleriyle ilgili ile yapılan işlemler olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise dokuzuncu sınıf matematik kitabımızın, ders kitabımızın arkadaşlar yer alan otuz altıncı sayfasında yer alan birinci tema sayılar alıştırma soruları olacak. Ee, toplam altı tane soru var ama iç şıkları da var. Onları çözerken sizlere konu anlatımında yardımcı olacağım. Arkadaşlar hemen hatırlatayım. Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listesinde hem konu anlatımlarını yeni müfredatın hem de sevgili arkadaşlar bahsettiğim bu kitaba ait testleri çözeceğim. Ön değerlendirme, sıra sizde soruları, alıştırmalar böyle sırasıyla bulabilirsiniz. Aynı şeyi fizik için de yapmayı planlıyorum. İnşallah başarabilirim. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Evet, birinci soruyla başlayalım. Bismillah diyor ki. Şimdi bir ve ikinci soruları şu tabloya göre e, yapınız diyor, cevaplayınız. Şimdi bazı şeylerin yaklaşık yüz ölçümleri yaklaşık ve iki bin yirmi üç yılındaki nüfusları yine yaklaşık olarak verilmiş. Tokyo, Delhi, Pekin. Peki neden sizce bunları vermiş arkadaşlar? Çünkü dünyanın en kalabalık şehirleri değil mi? Tokyo, Delhi, Pekin. Japonya, Hindistan, Çin. Pekin'in e, sormuş arkadaşlar. Pekin'in yüz ölçümünün Tokyo'nun yüz ölçümünden kaç metrekare fazla olduğunu bulun. Şimdi sevgili arkadaşlar bakalım. Şimdi iki virgül iki çarpı on üzeri iki ne demek? Bak iki virgül ikiyi yazıyorum arkadaşlar. iki tane sıfır koyacağım. Şimdi iki tane sıfır löp löp koymayacağız. Nasıl koyacağız? Önce virgülden kurtuluyoruz. Buraya geliyoruz. Virgülden kurtulduk. yirmi iki oldu. Bir, vir, bir de sıfır daha koyuyorum. iki sıfır böyle konuyor. Önce virgülden kurtarıyorum. Sonra sıfır koyuyorum. Kaç bu? iki yüz yirmi. iki yüz yirmi kilometre kare. Tamam mı? Tamam. Niye böyle yazıyorum? Arkadaşlar bunlar üslü olarak küçük sıfırlar olduğu için bunları kolaylıkla yazıyorum. Ama bak bunlar bilimsel falan gösterilmiş. Bunları böyle on üzeri yedi bırakmakta fayda var işlem yaparken. Delhi'ye geldiğimizde arkadaşlar yine aynı şekilde bakın bir buçuğu yazdım. iki tane sıfır koyacağım. Önce virgülden kurtuldum. Bir tane koydum. yüz elli. Birimimiz ne? Kilometre kare. Bunu yazıyorum. bir virgül altıdan üç tane sıfır koyuyorum. Önce virgülden kurtuldum. Sonra bir, iki, bir, iki, şöyle bir, iki, üç tane. bin altı yüz. bin altı yüz kilometre kare. En büyük şehrimiz yüz ölçümü olarak Pekin çıktı. <clears throat> Peki ben bunu niye yaptım arkadaşlar? Çünkü ben bu arkadaşları böyle yazar isem burada yaptığım çıkarma işlemi daha kolay olacak. Peki ne kadar? bin altı yüz. Sevgili Tokyo'na kadar o da iki yüz yirmi. Alt alta yazdım. Çıkarma işlemi yapıyorum. Sıfırdan sıfır, sıfır, sıfırdan iki çıkmaz. Komşudan aldık. ondan iki çıktı sekiz. Komşudan bir aldığımız için burada beş kaldı. beşten ikiyi çıkardım. üç. bin üç yüz seksen kilometre kare. bin üç yüz seksen kilometre kare. Ha bunu başka nasıl yapardık? Bunu şöyle de yapabilirdik arkadaşlar. Şu ifadeden değil mi? bir nokta altı çarpı on üzeri üçten iki nokta iki çarpı on üzeri ikiyi çıkartırdık. Bunu yapabilmem için şu arkadaşı ne yapmam lazımdı arkadaşlar? Bunun cinsinden. Yani bir nokta altıyı on üzeri iki yazabilmek için on altıya çeviriyorum değil mi? bir virgül kaydırınca bu artık on üzeri iki eksi iki virgül iki çarpı on üzeri iki. on altıdan iki virgül ikiyi çıkartınca ne kalır? on üç virgül sekiz kalır. Çarpı bu kadar on üzeri iki olur. E bunu da işleme dokunca bak iki tane sıfır atınca bu. Ya da böyle de gösterebilirsin. Çarpı on üzeri iki ya da bilimsel gösterelim diyorsanız da bir virgül otuz sekiz çarpı on üzeri üç olur sevgili arkadaşım. Anlaştık. Harika. Şimdi dikkat edersen buralarda çok detay yapmıyorum sana. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar sıra sizdeleri çok çözdük değil mi? Sıra sizdeler, ön değerlendirmeler, konu anlatımları. Orada çok çok detay anlattım zaten size. Evet, iki numarada diyor ki bir bölgenin nüfus yoğunluğu, nüfus yoğunluğu kilometre kareye düşen insan sayısı ile belirlenir. Bak Türkçe biliyoruz. Bu Türkçeyi matematikselceye çevireceğiz. Buna göre tabloda verilen şehirlerin nüfus yoğunluklarını nasıl belirleyeceğinize dair önermenizi oluşturun. Arkadaşlar bak kilometre kare başına dediğine göre şöyle bir şey bulmam lazım. Kilometre kare hop başına insan. Bak şu kadar insan bölü kilometre kare. Ben bunu hep hızdan veriyorum arkadaşlar. Mesela on beş metre bölü saniye hızla bir cisim hareket ediyorsa bu şu demek. O cisim bir saniyede bak on beş metre bir saniyede on beş metre yol alıyor. Yani bir saniye geçti on beş metre. Bir bir saniye daha geçti on beş, bir bir saniye daha on beş. Yani her saniyede on beş metre gidiyor demek. Bu ne demek? Bir kilometrede bu kadar insan var. İşte önermemizi yaptık arkadaşlar. Ne yapmamız lazım demek ki? Nüfus bölü yüz ölçümü yapmam lazım. Yüz ölçümü olarak yazmam lazım. Anlaştık? Anlaştık. Önermemizi oluşturduk. Oluşturduğumuz önerme yardımıyla Tokyo, Delhi, Pekin nüfus yoğunluklarını bulunuz. O zaman şöyle yapalım mı? Nüfus yoğunluğuna Tokyo nüfus yoğunluğu diyelim. Eşittir. O zaman ne yapacaktık? Nüfus bölü yüz ölçümü. Tokyo gel buraya. üç virgül yetmiş dört çarpı on üzeri yedi bölü Nüfus şeyi ne kadar? iki virgül iki çarpı on üzeri iki. Değil mi sevgili arkadaşlar? Harika. Hemen işlemimizi yapalım. Hmm, hocam bu arkadaşı kim yapacak işlem değil mi? Şöyle yapalım bak. üç virgül yetmiş dördü iki virgül ikiye bölüyorum. Hocam ne yaptın sen? Arkadaşlar bak virgüllü sayılarla uğraşmamak üzere. Şimdi şu bölme işlemini yapıyorum ya. Aynen şuraya yazalım bak. üç virgül yetmiş dört. Ha şunları kendi içinde böleceğim. Çünkü neden? Üslü ifade. Ee, on üzeri yediyi on üzeri ikiye bölmek on üzeri beş yapar. Şimdi değineceğiz zaten. Şimdi iki virgül ikiye böleceğim ya. Ya arkadaş virgüllerle uğraşmak istemiyorum. Ne yapıyorum? yüzle genişletiyorum bunu. üç yüz yetmiş dört diyorum. Bu arkadaşı da iki yüz yirmi yapıyorum yüzle genişletince. Benim kesrimin değeri değişti mi? Hayır. Aynı kaldı ama yapacağım işlem daha kolay oldu. Bir tane var iki yüz yirmi. Çıkardım dört, beş, yüz elli dört. Virgül koydum çünkü yüz elli dört yok. Hop. yedi tanedir muhtemelen. Evet yedi tane. sıfır, dört, bir elde evet beş yüz kırk. bir virgül yedi çıktı. Arkadaşlar devam ediyorum. bir virgül yedi oldu şu bir işlem. Şu arkadaşın işlemine de on üzeri yediden on üzeri ikiyi böldüğümüzde yediden ikiyi çıkartıyorum. Çarpı on üzeri beş oluyor. Tamam mıyız arkadaşlar? Harika. Bu neresinin arkadaşlar? <clears throat> Sevgili e, Tokyo'nun. Şimdi Tokyo'yu bulduk. Delhi'ye gelelim. Delhi'nin nüfus yoğunluğuna bakalım. Delhi için de ne yapmalıyım? bir buçuk çarpı on üzeri ha, pardon e, nüfusu şeye bölecektim. Bak bunu da okuyacak olursak sevgili arkadaşlar yüz yetmiş bin yapıyor galiba değil mi? yüz yetmiş bin kişi kilometre kare başına düşüyor ki ooo bayağı fazla. Delhi'nin gezi de üç virgül on dört pi sayısı gibi verilmiş. Çarpı on üzeri yedi bölü bir buçuk çarpı on üzeri iki. Sevgili arkadaşlar yeri gelmişken de şuna değinmek istiyorum. Şimdi bak nüfusları yaklaşık hemen söylemek isteyince Tokyo'nun otuz yedi milyon, Delhi'nin otuz bir milyon, Pekin'in de yirmi bir milyon olduğunu görüyorum. Hocam sen bunu kolaylıkla nasıl söyledin? Arkadaşlar on üzeri altı milyon demek. Bak bir kilo ya da üç kilo olsun bak üç kilo üç bini arkadaşlar üç çarpı on üzeri üç olarak e, temsilen gösterir. Çünkü üç tane sıfır, binde üç tane sıfır olur ya. üç çarpı on üzeri altı olsa üç milyon olur. üç çarpı on üzeri dokuz olsa üç milyar olur. Yani üçer üçer arttığı için bölükler değil mi? on üzeri üç, on üzeri altı, on üzeri yedi. Bu on üzeri yediyi de arkadaşlar bir virgül buraya atınca on üzeri altı olacak ya. otuz yedi milyon diye pratikçe okuyabilirim. Buradan da sana onu ekstra olarak söylemiş olayım. Anlaştık, güzel. Delhi'nin nüfus yoğunluğuna geldiğimizde üç virgül on dördü bir buçuğa böleceğiz. Az önce yaptığımızda aynı.
Hemen şurada bölelim arkadaşlar. üç yüz on dördü on beşe bölüyorum. Niye böyle yaptım? Bak bunu yüzde çarptım, bunu da yüzde. E şu işlemi artık biliyorum. on üzeri beş artık. Güzel. Aa, yüz elliye böleceğim tabii ki. yüz elli bu arkadaş. İki kere var görüyorum bunu. üç yüz on dört sıfır virgülü de attım. Aa, yok artık burada değil mi arkadaşlar? Bir sıfır daha attım. Değil mi? on dört arttı. sıfır, bir sıfır daha koyuyorum. Bu da yaklaşık sekiz mi diyelim ya? sekiz olsun. sıfır, ee, sıfır dört elde yüz yirmi, iki yüz. Tamam, sıfır virgül, şey, iki virgül sıfır sekiz. iki virgül sıfır sekiz çarpı bak on üzeri yedi bölü on üzeri iki, on üzeri beş. Burada kestim çünkü neden arkadaşlar? Bunun bundan daha büyük olduğunu gördüm. Çünkü bir sonraki şıkta da bunları kıyaslamamız istenecek. Ee, Pekin'e geldim. Pekin'in nüfus yoğunluğu içinde. Pekin'in nüfusuna baktım. iki virgül on beş çarpı on üzeri yedi. Bunun çok az çıkacak. Çünkü neden daha az çıkacak? Bakın hem nüfusu çok az, diğerlerine göre az, hem de e, yüz ölçümü daha fazlaydı. Daha çok küçük çıkacağı belli. E, bunu öyle işlem bile yapmadan söyleyebilirdin. bir nokta altı çarpı on üzeri üç bu sefer. on üzeri üç. <clears throat> Bunu bölelim. Şu arkadaşı iki yüz on beş bölü yüz altmış yapıyorum. Bir kere var yüz altmış çıkarttım beş, beş, yüz elli, bir sıfır koydum. Burada bir kere dört kere var mıdır? altı yüz kırk olmaz. dört kere üç kere dört yüz seksen çıkarttım sıfır, yedi. yedi yüzde de bir beş kere olmuyor ama dört kere var. Burada bir otuz dörtte bırakalım yaklaşık. bir virgül otuz dört ama çarpı bak bu sefer on üzeri yediyi on üzeri üçe bölüyorsun. on üzeri dört. Değil mi? Güzel. Bulduğumuz nüfus yoğunlukları budur arkadaşlar. Ee, metrekareye, kilometre kareye daha doğrusu. Bunu, ha, bunları da yazalım. Ee, kişi bölü değil mi? Kişi bölü kilometre kare. Bunların birimi de bu arkadaşlar. Kişi bölü kilometre kare şeklinde yazmamız lazım. Bunları belirledik. Yoğunluklarını hesaplayın. Tokyo, Delhi ve Pekin'in nüfus yoğunlukları sırasıyla A B C olmak üzere A B C değerlerini küçükten büyüğe sıralayınız. Arkadaşlar en küçük kim çıktı? C çıktı sırasıyla dedi. C en küçük. Arkasından küçük olan e, Tokyo'nunki çıktı. A çıktı. En büyük olan da arkadaşlar hmm, Delhi çıktı. Değil mi? Delhi. Evet. Biliyorsunuz arkadaşlar Hindistan iki bin yirmi üç ya da iki bin yirmi dört itibariyle e, Çin'i solladı nüfusta. Evet, şaşırtıcı. Bizim zamanımızda hep Çin, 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 Çin deniyordu. Artık e, Hindistan dünyanın en kalabalık ülkesi oldu arkadaşlar. Maşallah diyelim.
Anlaşıldığını varsayıyorum. Bir herhangi problemimiz yok. Geldik işlem sorularına arkadaşlar. Şimdi üçüncü soruyla devam edelim. iki üzeri a artı iki üzeri a eksi bir bölü dört üzeri a artı bir eksi iki üzeri a, iki üzeri iki a artı üç ifadesinin eşitini bulun. Arkadaşlar burada ne yapıyorduk? Benzer ifadeleri bulabilmek üzere iki üzeri iki a'yı yazdım. Artı. Bak bunu önce ayırmam lazım. iki üzeri iki a çarpı iki üzeri eksi bir demem lazım. Değil mi? Çünkü toplama çıkarma yaparken hem burada hem burada aynı ifadeyi görmem lazım. Görüyorum. Görüyorum. Bölü. E burada da bak dört var, iki var. Arkadaşlar dört nedir? dört iki üzeri ikidir. Bunu iki üzeri iki yazıyorum. Bozmuyorum istifimi. A üzeri hop iki üzeri a artı. Hatta bunu da nasıl yapalım arkadaşlar? iki üzeri a çarpı iki üzeri üç olarak ayıralım. Harika. Şimdi bu arkadaş nedir? Ha, toplamaymış bu. iki üzeri iki a artı bak iki üzeri eksi bir nedir? bir bölü ikidir değil mi? Paydaya geçer. bir bölü iki çarpı iki üzeri iki a. Güzel. Bölü. Bu arkadaşı iki üzeri yaptım. iki üzeri iki a artı iki yaptı. iki ile çarptım bunları. Eksi iki üzeri üç nedir arkadaşlar? sekizdir. sekiz çarpı iki üzeri iki a. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Sevgili arkadaşlar devam ettim. Eşittirle devam ediyorum. Şimdi bak yukarıda toplama işlemini yapacağım zaman bak burada bir tane aynı ifadeyi, burada da aynı ifadeyi görüyorum. Burada ne var? Bir tane, burada bir bölü iki tane. Paydalarını eşitlersem arkadaşlar, şu eşittir'i çok şey yere yazmış oldum. Yeni bir kağıda daha ihtiyacım olacak tabii bu arada. Devam ediyoruz işlemimize. Payda eşitlersem arkadaşlar iki çarpı iki üzeri iki a bölü iki paydaları eşitledim. Bak hiç aynısını yazdım. iki bölü iki yazsan da olur, yazmasan da olur. bir bölü iki tane iki üzeri a. Bölü, burayı da toparlayalım. Arkadaşlar şu arkadaşı da bak şu arkadaşı da iki üzeri iki a çarpı iki üzeri iki diye ayırır mıyım? Evet öğretmenim. O zaman bu ne olur? dört çarpı iki üzeri iki a eksi sekiz tane iki üzeri iki a olur. Harika. Eşittir. Şimdi sevgili arkadaşlar bana söyleyin. Bak burada paydalarım eşit artık. Şöyle yaparsam paydalarım eşit. iki tane bir tane. üç tane iki üzeri iki a bölü. Bak burada da dört tane dört tane bundan var. Eksi sekiz tane daha. Ne olur? Eksi dört tane iki üzeri iki a yapar. Bunu hangi şeyi kullanarak yapıyorum arkadaşlar? Daha önce konu anlatımlarımızda yaptık değil mi? Bunlara değindik. Aynı ifadeleri görünce hiç şeyden kaçmıyoruz. Aynı aynı bak topla topla çıkar şeklinde. Güzel. E bu durumda arkadaşlar bak herkes çarpım halinde iki üzeri iki a, iki üzeri iki a. Bunlarla vedalaşıyorum. Ne kaldı bana? üç bölü eksi dört. Böyle mi yazarız? Hayır. Neden arkadaşlar? Bak pozitif bir sayı negatif bir sayıya bölüyorsun. Eksidir. üç bölü dört de böyle yazılır. Ha, ondalıkla yazmak istersek de nedir? sıfır eksi sıfır virgül yetmiş beştir. yüzde yetmiş beştir yani. Anlaştık mı? Anlaştık. Eksi üç bölü dört cevabımızdır. İnşallah işlem hatası yapmamışımdır. Yaptıysam da kontrol edeceğim tekrar. dört ile devam edelim. dört numarada da dıbı dıp dıp işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar burada da üslü sayıları üslü sayılar gibi görelim. Bak bir bölü dördüncü kuvveti diyor ya. on altı nedir? on altı iki üzeri dörttür. iki üzeri dördün bir bölü dördüncü kuvveti. Artı altı yüz yirmi beş kaçtır arkadaşlar? yirmi beşin karesidir. bir bölü ikinci kuvveti. Peki ben niye böyle yaptım? Normalde altı yüz yirmi beş beşin de dördüncü kuvvetidir. Değil mi? beşin dördü. Ama bak burası bir bölü iki ile çarpacağım ya. O yüzden bıraktım. Hop. Bunların da kaçıncı? bir bölü üçüncü kuvveti. Sevgili arkadaşım üssün üssü olunca ne yapıyordum? dört ile bir bölü dördü çarpıyordum. iki. Değil mi bak? dört bölü dört. dört bölü dört nedir? birdir. Yazmaya e, gerek bile duymadım. Bu arkadaşlar da bak iki ile bir bölü ikiyi çarpacağım. iki çarpı bir bölü iki nedir? E, bu da birdir. Bu da yirmi beştir. yirmi beş artı ikinin bir bölü üçüncü kuvveti. E ne görüyorum? iki ile yirmi beşi lütfen topla. yirmi yedi üzeri bir bölü üç. Bitti mi? Hayır. yirmi yedi de özel bir sayı. Nedir arkadaşlar yirmi yedi? yirmi yedi üçün üçüncü kuvvetidir. Üzeri bir bölü üç. Hadi buraya uzun yazayım. üçün bak üç ile bir bölü üçü çarpıyorum. Nedir? Hop hop sadeleşti. üç üzeri bir. Cevabımız üçtür. Şaşırdık mı? Hayır. Bu abidik gubidik işlemin sonucu bu çıktı. Abo! Geldik beşinci soruya. Sevgili arkadaşlar beşinci soru evlere şenlik. Acayip acayip şeyler var burada. Şimdi köklü sayılarda ne yapıyorduk arkadaşlar? Toplama çıkarma olunca A kök B formunda yazmaya gayret ediyorduk. Bir de bir de mesela ne yapacaktık? Karekökün içinde tam kare sayıların çarpımı halinde yazmaya çalışacaktık değil mi? on altının bak on altı çarpı altı görüyorum ben bunu. Bu da dokuz çarpı altı, bu da dört çarpı altı gibi. Bu çok kolay gözüküyor. Ama Eğer göremezsek ne yapıyorduk? He, onu da sana göstereyim. Bak doksan altıyı bölmeye başla. ikiye böldüm kırk sekiz. ikiye böldüm yirmi dört. ikiye böldüm on iki. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm üç. üçe böldüm bir. Bak sevgili arkadaşım. Bu karekökün dışında ya, içinde ya. Bak çift olanları dışarıya al. iki. Çift al dışarıya. Bak bunların çifti yok. Bunlar içeride kalıyor. iki çarpı üç. Ne oldu? iki kere iki dört. iki ile de üç çarpı dört kök altı. Şöyle de düşünebilirdik işte. on altı çarpı altıya doksan altı. Ben ne yazdım şu an? Kök doksan altı yazdım. on altı dışarıya dört diye çıkar. altı içeride kalır. Bak iki şekilde de yazabilirsin. Anlaştık? Güzel. Şimdi ben hazır görmüşken hepsini de bu şekilde yazayım. doksan altı, on altı çarpı altı. Ama dediğim gibi karıştırınca şu algoritmayı yapıyoruz. Anlaştık? Güzel. Ee, eksi üç çarpı dokuz çarpı altı artı beş çarpı dört çarpı altı. Güzel. Bölü. Şimdi burada baktığımızda da arkadaşlar bak sekizi sekizi dört çarpı iki olarak yazayım. Niye böyle yaptım? Çünkü bak yirmi beşi de şey pardon yirmi beşi diyorum bak hemen evvelden konuşuyorum. elliyi de yirmi beş çarpı iki diye yazıyorum ki yazıyorum ki bak yirmi beş tam kare eşittir. Arkadaşlar on altı kurtardı kentini. dört kök altı oldu. dokuz kurtardı ne oldu? üç oldu. Bir de dışarıda üç var. Eksi dokuz oldu. üç ile üçü çarptım. Bu üç kim? dokuz çıktığı için. üç kere üç dokuz kök altı. Artı bu arkadaş da iki olarak çıktı dört. beş ile çarptım on kök altı. Satırdan tasarruf yaptım. Bölü dört dışarıya çıktı. iki kök iki oldu. yirmi beş beş olarak dışarıya çıktı ama dışarıda çarpılmayı bekleyen beş var, üç var. beş kere üç on beş artı on beş kök iki oldu. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar bütün videolarımda söyledim. dört tane kök altı, eksi dokuz tane kök altı, artı on tane kök altı. Çarpmayı adet kere olarak gör. Ne oluyor arkadaşlar? Eksi beş, beş tane, burada bir değil mi? beş tane kök altı bölü iki tane kök iki, on beş tane kök iki. Ne yapar? on yedi tane kök iki yapar. Bitti mi? Bitmez. Neden? Sevgili arkadaşlar kök altıyı da kök üç çarpı kök iki diye ayırmaz mıyım ben? Evet. Değil mi? Ha ya da bunu aynı kök içinde yazabilirdik. Öyle de yapabilirdik. Bölü on yedi çarpı kök iki. Kök ikilerle vedalaşırsan cevabımızda ne kalır arkadaşlar? Aha da bu. Ya da işte aynı kök içinde yazsan ne olur? altı bölü ikiden kök üç olurdu zaten. Anlaştık mı? Harika. Benim e, içim rahat. Devam edelim arkadaşlar.
Tıpı tıp tıp işleminin sonucunu buluruz. Ya arkadaş, ee, zaten kökleri sevmiyoruz. Kökün içine bir daha kök koymuşlar. Ben bunu nasıl çözeceğim? Arkadaşlar ya Allah bismillah en kökten başlayacağım. En kök derken en içeriden. Bak bu payda da neydi? İrrasyonel sayı sevmiyorduk. beş eksi kök yedi ile çarpıyorum. Bak beş eksi kök yedi ile genişletiyorum. Yazıyorum. yirmi artı kök yedi. Bunlara bir işlem yapmadım henüz. beş e, eksi kök yedi ile acele etmiyorum çarpmakta. Neden olduğunu şimdi göreceksin. on sekiz çarpı beş eksi kök yedi. Neden? Bölü. Çünkü arkadaşlar eşlenikle çarpınca neydi? Birincinin karesi yirmi beş eksi ikincinin karesi. Bu oluyordu değil mi? Güzel. Bak bunu yine konu anlatım videolarımızda görmüştük. Ona yine sana hatırlatayım. Eşlenikle çarpınca arkadaşlar bu özdeşliğimiz vardı. A artı B ile A eksi B'yi çarpınca birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Eşleniğiyle çarptım. Birincinin karesi yirmi beş, ikincinin karesi kök yedinin nedir? yedidir. Bak çarpmamamın mükafatını göreceğim şu an. Çünkü neden? Bu işlem kaç? on sekiz. E yukarıda da on sekiz var. Bu arkadaşlar sadeleşir. Geriye ne kalır? Ee, şuradan devam edelim. yirmi. Tabi bunlar hep kökün içinde te, e, cereyan ediyor olaylar. Artı kök yedi. Güzel. Ve bu arkadaşlar ne kaldı bunlar sadeleştirince? Artı beş eksi kök yedi. Şaşırdık mı? Hayır. Neden? O sevimsiz kök yediden kurtuluyorum. Artı kök yedi eksi kök yedi. Löbülüp löbülüp. yirmi ile de beşi topladım. yirmi beş. Şimdi artistlik yapma zamanı. yirmi beş nedir? beşin karesidir. Sen zaten beş olduğunu biliyorsun da. Bak kare ile karekök gidiyor ama hemen yazmıyoruz. Ne diyoruz? Mutlak değer içinde. Ama bunu cümle alem bilir. Mutlak değeri kaçtır? beştir. Bak sevgili arkadaşım, sen aslında buna direkt bunu söylersin de hani biz elimiz alışsın diye bunları da yapıyoruz. Çünkü ileride böyle e, pozitif olduğunu anlayabilmemiz gereken bir takım durumlar mevzu bahis olacak yani. Anlaştık. Harika. Arkadaşlar hatırlatıyorum. Buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Oradan e, hem konu anlatımlarına hem de örnek, örnek soru çözümlerine bakabilirsiniz. Ayrıca şuradakilerin hepsi de kanalımda vardır. Bunlar da eski müfredat demeyin. Konular aynı. Mutlaka çözünüz. E, konuyla ilgili sorular görünce. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.